Bu videoda işini muhteşem yapan insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bu bahçıvanın çalışması şu an sizce de müthiş değil mi ya? Abi işini çok iyi yapmıyorum bak nasıl rahatlıyorum şu an. Ne güzel kestin onları abi. Yalnız şimdi bunlar çalı mı çimen mi ben onu anlamadım. So smooth. Oo abi paletle ne güzel girdin sen oraya. <laughs> Tam bir Tokyo Drift. Ben de böyle bir iş yapıyor olsam muhtemelen benim de yapacağım bir hareketti yani. Hayatımda ilk kez bir çatının yıkanmasını görüyorum ya. Abi ne kadar ilginç bir iş kolu var. Yalnız aşırı rahatlatıcı değil mi? O çatı böyle siyahtan kahverengiye geçiyor. Ne kadar güzel ya. Bunu otur sabaha kadar izle böyle. Bir sağa bir sola gitsin. Oh şu çatının güzelliğine bak. Bal dök yala. Ne o abi? Izgarayı kaldırdın. Meğerse orayı sadece ızgara mı tıkıyormuş? Şuna bak, bütün sular gitti. Abi şunu yapmasa orası neredeyse buraya <laughs> kadar suydu. Bak bütün sular gitti ya. Oh tertemiz oldu ortalık. Teşekkür ederiz abicim, sağ olasın. Hamburgerci çok hızlı mı paketliyor şu an? Yoksa ben de yapar mıydım? Ama güzel paketledi evet. Peki biz neden sipariş verdiğimizde bu hızları göremiyoruz? Sadece sormak istedim. Abi sen ne yapacaksın? Ha, yere işaret çizeceksin. Ya bu videolar çok rahatlatıcı oluyor ya. Evet güzel bir yuvarlak. Sonra düz bir çizgi. Ne gelecek? Tekerlekli sandalye işareti gelecek değil mi? Tamam. Arkadaki abi de kilitlenmiş böyle nasıl izliyor ya. <laughs> Oh ne güzel çizdin ya. Bu abi de yolları temizliyor. Kaldırımları temizliyor. Ne güzel bir makina ya bu. Abi bütün yaprakların hepsini aldı götürdü. Şuna bak tertemiz. Fazla güçlü bir de yani. Burada makineyi de alkışlamak lazım. Haksızlık olur. Oo abim ne güzel karpuz dilimliyorsun öyle. Vay. Yalnız hepsi ince ince ve eşit aralıklarda oldu. Bu arada karpuzun kokusu geldi de sen o nasıl bir hareketti ya? O bıçağı ittirip karpuzu aldı alttan. Yalnız kesmesine odaklandık. Şu harekete de iyi bakın. Nasıl bıçağın üstüne aldı hepsini. Evet abim sendeyiz. Şu an bütün sayfalara damga basıyor ve iki tane. Bir sayfaya iki tane bak. Ne yaptığının bence o da farkında değil. Sadece böyle kitlenmiş. Yani mesela ya ben ne yapıyorum diye düşünse belki bozulacak orası. Şu an otomatiğe bağlamış bak. Abi sonsuza kadar gidebilir böyle. Oh tabela tertemiz olacak şimdi. Ya abi ne güzel özenli yaptın işini ya. Bak şimdi bir insanın işi bu olabilir ve suyu atıp gidebilirdi. Ama ne kadar güzel rahatlatıcı bir şekilde. Oh tabela tertemiz. Fabrikadan bu kadar temiz çıkmamıştır ya bu. Çok eminim bak. Oh tertemiz oldu, bir nokta kir bile kalmadı. Rahatlatıcı golf deliği tamiri. Nasıl ya? Şu an abi golf deliği açıyor mu? Şu an oradan bir parça aldı galiba. Ha, şu an golf deliği oldu. Vay ne kadar ilginç bir iş ya. Adamın mesleğini golf deliği açıcıyım ben. <laughs> Çok ilginç. Çok da güzel oldu abi. Orada hiç hasar kalmadı. Bu nedir? Sörf tahtası gibi bir şey mi?
Vay, onu boyamışlar herhalde. Ne güzel boyamışsınız bunu ya. Bir sörf tahtası alacak olsam kesin bunu alırdım. Başka hiçbir seçenek yok. Renklere bak. Otur izle karşısında. Tabloyu şu an parlatıyor mu yoksa ben mi yanlış anladım? Nasıl bozulmuyor tablo peki? Herhalde vardır bir bildikleri. Ama bak ne güzel. Pasparlak oldu ya, tertemiz oldu. Oh, şunun temizliğine bak. Muah, parlıyor. Kesinlikle havuz temizlik videoları efsanedir. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Şu adamın işini ne güzel yaptığına bakar mısınız? Ne kadar özenli. Oh, tertemiz yapıyor ya. Abi kesinlikle havuz temizlenecek olsa ilk seni arardım bak. YouTube'dan seni arar bulurdum, çağırırdım seni. Şuna bak ya. Bu su içilir şu an ya, o kadar temiz oldu. Tabii ki içmiyoruz. Daha demin mübalağa yaptım. Şimdi edebiyat severleri bekliyorum. Mübalağa nedir? Tarlada ne oluyor? Ha, insanlar ananas diziyor. <laughs> Ne güzel bir iş ya. Oradan al oraya ver. Oradan al oraya ver. <laughs> Çok güzel ya. Mesleğiniz nedir? Ananas veriyorum. Oradan alıyorum oraya veriyorum <laughs> falan. Çok rahatlatıcı ya. Yalnız o ananaslar nereden geliyor abi? Sonu yok mu bunun? Bu ne? Şu an bir şey gördüm gibi. Kağıt mı kesiliyor acaba? Galiba kağıt kesiliyor. Çok ilginç bir alet ya. Bununla çalışırken çok dikkatli olunması lazım. Çünkü kağıda bunu yapan bizim elimize neler yapmaz. Ay, cam temizliği. Evet. Çok güzel ya. Oh. Bir de böyle. Oh. Evet. Evet abi. Ya şu hareket insanı çok rahatlatıyor ya. Bayılıyorum şu harekete. <laughs> Evet. Oh. Çok teşekkür ederim. Oh, tertemiz oldu. Çok rahatladım. Bu adamın işi de bilardo oynamak. Abi bilardo oynayacaksan da iyi oynayacaksın yani. Şöyle hareketler yapacaksın abi. Ne demişler? Ne yaparsan yap, iyi yap abi. Şuna bak, adam bilardoya level atlattırmış. Top iki kez sekiyor. Garip garip hareketler yapıyor. Oradan gidiyor, o deliğe sokuyor falan. Çok ilginç. Dediğim gibi hangi işi yaparsanız yapın, iyi yapın. Halı var ve bir ütü izi var. Galiba halı yanmış ve şu an onu yamalanacak. Şu an oldu gibi. E o parça oturdu. Şu an mesela göremiyorum. Sanki o eklenmemiş gibi. Hiç etki yok ya. Hiç yer yok yani. İkisi birbirine çok iyi oturdu. Ee, abi sen nerede çalışıyorsun ya? Göklerde kartal gibisin şu an. Adamın işi çok büyük elektrik tellerindeki kabloları kaplamak. Ve işini iyi yapıyorsun abi ve çok da tehlikeli bir işin var. Tebrik ederim. Aha, pit stop. Abi pit stoplarda efsane oluyor ya. üç saniyede teker değiştiriyorlar. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bitti işte, bu kadar basit. yedi saniyede bir teker değiştirildi. Bunlar bir de Formula birde çok hızlı oluyorlardı. Bu biraz yavaş oldu. Formula birde rekor üç saniye mi beş saniye mi? O kadar saniyede dört tane teker değiştiriyor ya insanlar. Sizin meslek nedir?
Galiba anladım. Spiralliyor. Fotokopilere spiral takılır ya, onu yapıyor. Bu ne? Tıraş makinesi değil mi bu? Bir şeye şu an şekiller çizmişsin. Neye? Ata mı çizdin? Ne yaptın? Oy, işleme yapmış. Atın bacağına işleme yapmış. Çok da iyi yapmış ya. Kesinlikle bir atım olsaydı seni çağırmıştım ben. Oo abi sen de duvar boyuyorsun. Çok da rahatlatıcı boyuyorsun şu an. Ne de güzel yaptın ya. Hiç iz falan yok bak. Tek seferde adam bütün duvarı kapladı. Normalde bir iki kez böyle daldırıp tekrar sürtmesi gerekmiyor muydu? Sendeyiz abi. Vay, sen damacana firmasında çalışıyorsun. Ne kadar da rahat kaldırıyor. Kaldırdığı şey on dokuz kilo. on dokuz litre biliyorsunuz değil mi? Şuna bak. Abi otomatiğe bağlamış kendini. Onu da bacağıyla ittirdi. <laughs> Şuraya kadar ne kadar rahat kaldırıyor ya. Abi bizim eve su geliyor. Ben böyle onu omuzlarken falan oluyorum. Adam otomatiğe bağlamış, sanki bir kiloluk şey gibi alıp alıp atıyor. Tebrik ediyorum abi. Sen bir de güç yarışmasına falan gir. Bir paketleme bu kadar efsane olamazdı. Ya da olacaktıysa da anca bu kadar efsane olur ya. Ne güzel bir paketleme abi bu. Çok özenli. Abi sen ekskavatör tekerleği mi değiştireceksin? Normalde tekerlek değiştirmek zaten çok zor. Bir de sen janttan çıkardın onu. Şuna bak. Arkadaki amca da oturmuş izliyor öyle. O da çok etkilenmiş bence. Abi yalnız çok zor bir iş ya. Şu an ben yoruldum bak. O lastiği çıkarmak kim bilir ne kadar zordur. bir, iki, üç. Sayaç var da iş ne? Ha, hediye paketi yapmak mı? Kurdele yapacak galiba. yedi nokta doksan bir. Yani yedi saniyede ben o kutuyu anca elime almıştım. Bu abi galiba bambonun dış kabuğunu alıyor gibi düşündüm. Tam tanıyamadım ağacı ama herhalde bambu olması lazım. Ne kadar rahatlatıcı ya. Bütün gün oturup seni izleyebilirim. Fırçalar böyle mi yapılıyordu? Ben niyeyse çok otomasyon bekliyordum ya. Fırça böyle yapılıyormuş bak. Tert deliğe götürüyorsun, makine oraya oradaki ipleri sokup duruyor. Bu da güzel bir iş. Araba aynası nasıl kaplanır? Nasıl kaplanır abi? Bu arada benim de arabamı kaplatmak istediğim renk tam olarak bu ya. Abi efsane bir renk. Biraz daha benimki haki yeşili ama evet bu da çok güzel. Ne güzel kapladın. Çok ince bir işçilik lazım bunun için. Eğer kötü kaplanırsa açılır iki gün sonra. Pov ekskavatörsün mü? Ne bu, yerleri mi temizliyoruz? <laughs> Dünyanın en rahatlatıcı temizliği değil mi ya? Ne güzel yerleri kazıyor. Hem de yorulmuyorsun. Tek yaptığın şu. Ne bu? Şu an çizim ama bir uzaktan görsek daha iyi olacak gibi. Yuvarlak. Aa, orada bir şey var. Onunla yuvarlak çiziyor. Bir tane L şeklinde bir demir var. Halı temizlik videoları. Efsane ya. Bakın ne kadar iğrenç bir halı. Kapkara olmuş. Birazdan bembeyaz olacak. Oo, ilk set tamam. Şimdi ikinciye geçelim. Abi bitmiyor ya. Ne kadar çamurlanmış bu. Siz bunu nerede kullandınız? Ya da bence videoları çekmeden önce kendileri kirletiyor da olabilir ya. Çünkü bir halı bu kadar kirli olamaz ya. Şuna bak, elli kilo çamur çıktı. Evet abi bir daha süpür. Oh. Şöyle o süpürünce ben çok rahatlıyorum ya. Plastik sandalye mi onlar?
Ay nereye atıyorsun? Ha, diziyor onları. Ya şunları çıkarıp almak gerçekten yarım saat. Adam aldı aldı attı ya bak. yirmi tane dizdi ayaküstü. Galiba bir fayans işçiliği göreceğiz şimdi. Oh ne güzel ya. Abi çok özenli ve o çizgiler falan çok güzel, çok nizami olmuş. Çok rahatladım. Ekip çalışması dediğiniz şey bu işte. Suya yön veriyorlar ya. Abi suyu ittire kaktıra ittire kaktıra götürüyorlar bak. Şuna bak, suyu getiriyorlar. Abi ekip çalışması çok iyi bir şey gerçekten. Yani şunu bir kişi yapmaya çalışsa mesela yapamazsın. Suyu oraya ittirsen oraya gider. Oraya ittirsen oraya gider. Bir elin nesi var, iki elin sesi var, üç elin ooo neleri var neleri var. Ee, abi sen bir şey taşıma işini biraz abartmadın mı ya? O kadar şeyi nasıl yüklendin sen? Bunların bir tanesi kaç kilo acaba? Yer yapılıyor şu an. Ve abi düzleyince ne kadar güzel görünüyor ya. Oo, çok rahatlatıcı. Abi ben de yer yapmak istiyorum ya. Bir insan kaç tane tabak taşıyabilir? bir, iki, üç, dört, beş. Bak sadece bir kolda beş tane <laughs> tabak var ya. Başkası da diğer koluna dizse on tane tabak götürecek adam şöyle. Bu adam kesinlikle maaşını ikramiyeyi hak etti. Dünyanın en güçlü tüpçüsünü görüyorsunuz. Bu nedir ya? Bir tüp kaç kilo? Bunu birazdan yazacağım. Abi fırlattığı şey nereden baksanız yirmi otuz kilo var ya. Ta üç insan boyu yukarı fırlattı ve cuk oturdu yani. Bir tüp kaç kilo? Abinin yukarı fırlattığı tüp yirmi dört kilo. Hiçbir şey diyemiyorum abicim. Sen de bir güç yarışmasına katıl. Oo, ne oluyor burada? Yüzüklerin Efendisi yüzüğün dökülüşü gibi. Ne kadar rahatlatıcı. Demirden galiba bir korkuluk gibi bir şey yapılacak. Kapı yapılacak, demir kapı. Vay, Yüzüklerin Efendisi gibi ya. Abi çok iyi. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. İşini muhteşem yapan insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.